Olá, bem-vindos à Voices of Angola.
Merhaba, Voices of Angola'ya hoş geldiniz.
Hoje destacamos o renomado artista angolano Guilherme Mampuya, que estabeleceu um estilo distinto, caracterizado por vibrantes cores africanas, perspectivas intrincadas únicas e um caráter verdadeiramente angolano.
Bugün canlı Afrika renkleri, benzersiz girift perspektifi ve Angolalı karakteriyle kendine özgü bir tarz oluşturan ünlü Angolalı sanatçı Guilherme Mampuya'yı mercek altına alıyoruz.
Junte-se a nós enquanto celebramos um dos artistas mais revigorantes de África.
Afrika'nın en dinamik sanatçılarından birini keşfederken bize eşlik edin. Sanatçı Guilherme Mampuya, yirmi yıl önce geride bıraktığı kurumsal hayattan uzakta, stüdyosundaki tuval üzerinde renk cümbüşü yaratıyor. Afrika ve Angola motiflerini kendisine ilham veren Picasso ve Dubuffet gibi devlerin motifleriyle harmanlıyor. iki bin ikide hukuk müşaviri olarak kurumsal bir şirkette çalışmaya başladım.
Em dois mil e dois comecei a trabalhar num emprego convencional como assessor jurídico de uma empresa.
Ama maalesef bu kravatlı insanlarla çevrili bir ortamdı.
Mas infelizmente aquela, o ambiente feito de gravatas e não é por mal, mas aquilo...
Kötü değildi ancak bu renkli dünyayı, sergilerinin tanıtımını yapan diğer sanatçıları gördüm.
E eu vi os outros artistas a promover exposições, aquele mundo colorido, sentia, sentia que esse mundo existia em mim.
İçimde böyle bir dünyanın varlığını hissettim. Mampuya'nın dünyası sürekli olarak genişliyor. Eserleri halihazırda galerilerde, şehirlerde ve toplantı odalarında duvarları süslüyor. Angola Sanat Müzesi için büyük planları var. Hatta başkent Luanda'nın yeni havaalanının kontrol kulesini dekore etmeyi ümit ediyor. Meydan okuma hevesinin sınırı yok.
Que o que é de bom do Ocidente, de Picasso, de Dali, eu bebi.
Batı'dan, Picasso'dan, Dali'den ama aynı zamanda atalarımızdan, kültürümüzden ve bunları da aşan deneyimlerden kendime birçok şey kattım.
Mas também o que é dos nossos antepassados, as nossas culturas, vivência. Usei aquelas coisas também, bebi.
Hukuk fakültesinde öğrendiğim öz denetim, araştırma ve mantık becerilerini de üzerine ekledim.
O que eu aprendi na faculdade de, de, de Direito também, a autocensura, a pesquisa, a lógica. Acho que em, coloquei aquilo nas minhas artes e aquilo que essa, essa mistura, arte, lógica, comércio, tudo ao mesmo tempo.
Sanatıma da tüm bunları kattığımı düşünüyorum ve bu da mantığın, ticaretin, bunların hepsinin bir karışımını oluşturuyor. Belki de bu nedenle toplantı odalarını bir kariyer olarak geride bıraksa da eserleri kurumsal dünyada yankı uyandırıyor. Paula Idra, Mampuya'nın çalışmalarına on binlerce euro yatırım yapan sigorta şirketi Fidelidade Angola'nın kurumsal danışmanı.
Nós já investimos mais de vinte milhões de kwanzas Guilherme Mampuya.
Guilherme Mampuya'ya şimdiden yirmi milyon kwanzadan fazla yatırım yaptık.
Foi algo que ele nunca tinha ainda pensado e que, pelo seu entusiasmo de artista, ficou fascinado com esse projeto, que foi pintar as sete maravilhas naturais de Angola.
Bu onun hiç aklına gelmeyen bir şeydi. Angola'nın yedi doğa harikasını resmeden bu proje hevesli bir sanatçı olarak onu büyüledi.
E, de facto, temos, temos essa coleção no acervo da empresa e ficaram, ficaram fantásticas.
Ve gerçekten de bu koleksiyonu şirketimize kattık ve harikalar. yüz metre yükseklikten Lukala Nehri'ne dökülen Kalandula Şelalesi, Angola'nın bu yedi harikası arasında yer alıyor. Ve Angolalı sanatçıların Portekiz sömürge yönetimine karşı direndiği efsanevi Pedras Negras ya da Siyah Kayalar bunlardan bir diğeri.
E eu não achei nada melhor que as sete maravilhas, não é?
Yedi harikadan daha iyisini bulamazdım değil mi? Onun bir başka büyük hayranı da sanat eleştirmeni Carlos Baptista. Mampuya onun bir portresini yaptı.
Falar de Guilherme Mampuya, em síntese, é falar de ecletismo artístico acompanhado de alta intelectual da honestidade intelectual.
Guilherme Mampuya, kısaca yüksek bir entelektüel dürüstlüğün eşlik ettiği sanatsal ekletizmi temsil ediyor. Aynı zamanda bir hümanizm de görülüyor.
É também falar de humanismo.
O mundo o adora, desde a Coreia do Sul, Paris, Brasil,
Dünya onu seviyor. Güney Kore, Paris, Brezilya, Portekiz'den hayranları var.
Portugal.
Batı ve Afrika sanat tarzlarını bir araya getirmesi başarısına katkıda bulundu.
E eu misturei aquelas luzes de África e aquilo para conseguir, consegui fazer uma mistura dessas personagens todas e a minha arte são, é a componente, é a mistura de, de Picasso, de Dali, de Jean Dubuffet.
Afrika'dan gelen o ışığı harmanladım. Bütün bu özellikleri birleştirdim. Sanatım Dali, Picasso ve Jean Dubuffet'in bir karışımı. Mampuya, Angola tarihini de çalışmalarına konu ediniyor.
A história da colonização, da escravatura, do comércio triangular, aqui foi a zona, epa, éramos expostos.
Sömürgecilik, kölelik ve üç taraflı ticaret tarihi. Hepsi yaşandı. Bunlara maruz kaldık.
Claro, quando você está exposto, recebem todas as influências, tanto negativa como positiva.
Elbette bir şeye maruz kaldığınızda ondan olumlu ya da olumsuz her türlü etkilenirsiniz.
As cores que eu tento exprimir é isso, a alegria, a paz, a esperança, a fé, a luta, a fé no amanhã.
Sevinci, barışı, umudu, güveni, mücadeleyi, yarına olan inancı ifade etmeye çalıştım. Peki sırada ne var? Guilherme Mampuya'nın bir galerisi var ve Afrikalı sanatçıların eserleriyle bir müze oluşturma zamanının geldiğini söylüyor.
Que vai ser um panteão com todas as grandes figuras de África.
Afrika'nın en harika figürleriyle dolu bir tapınak olacak.
Num espaço, estamos a falar de quatro hectares, já tem um espaço, já está tudo em marcha.
Dört hektarlık bir alandan bahsediyoruz. Halihazırda bir yer var. Her şey ilerliyor. Ve kontrol kulesini Angola sanatının bir sembolü haline getirerek Angola'nın Luanda'daki yeni havaalanına imzasını atmaması için de bir sebep yok.
Eu quero pintar essa torre.
Bu kule üzerinde çalışmak istiyorum.
<laughs> É o meu sonho pintar aquela torre, os turistas chegar, aquele bem-vindo, olá de Angola com aquela luz, com a nossa força.
Onu süsleyerek gelen turistleri Angola'dan o ışıkla, gücümüzle karşılamak. Bu benim hayalim.
Uma visão breve e descontração de um dos principais talentos artísticos do continente africano.
Afrika kıtasının olağanüstü sanatsal yeteneklerinden birine yakından baktık.
Por hoje é tudo em Voices of Angola.
Voices of Angola'dan bugünlük bu kadar.
Pode voltar a ver esta reportagem na página oficial sobre Angola em euronews ponto com.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.